Zubkov.
Merhaba arkadaşlar, ben aslında bugün Standoff'un 22.
Alvaro kaleciye kaldı.
bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Şimdi
Ahmet arkadaşım okula gitmemiş bugün ve beni söylediği için çok mutlu oldum. Ben de şöyle gösterdiğim videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Galatasaray maçı izliyordum. 2-0 yeniyoruz arkadaşlar.
sarı kartı görüyor.
2-0 yeniyoruz.
Maçtaki sarı kart bu.
Adam olun lan biraz. Osimhen'i yitmiş, öldürmüş Osimhen'i. Sarı kartı aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu ve senin bahsettiğin Mayıs'ın neden pozisyonuydu.
ATV'yi açarak bakabilirsiniz arkadaşlar. ATV. Biz ona göre şuradan birkaç işimiz var. Ahmet arkadaşım.
Offside bayrağı Barış Alper için
Ahmet arkadaşımın için gelsin bu oyunlar.
gördü. Endirekt vuruşla başlayacak oyun. Trabzonspor'da iki oyuncu değişiklik hazırlığı var.
Bir tane kızışma.
Ve Sikan kenarda, Bordo Mavili takımda.
1, 2, 3, cimbom.
59. dakikaya giriyoruz.
Cimbom. 1, 2. La dur, 1, 2, 3, 4, 5.
Visca ve Sikan az sonra oyuna dahil olacak.
Kafa 2, 3, 4, 5, 6.
Son direktifleri alıyor. Draguş bu arada Sikan değil, Draguş girecek.
6.
Visca ve Draguş. Önce Sikan sonra Draguş yaptı.
Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Anam 1, 2, 3, 4, 5.
İlk yarının hemen başında bir gol etkili oldu bunda. Mutlaka skor üretmek, mutlaka maça ortak olmak zorunda. Trabzonspor ve Fatih Tekke bu anlamda ofansif hamleler yapıyor Fatih Hoca.
Ha doğru ya. What the fucking? Ne oluyor? Arkadaşlar Muslera'ya bakın be.
Evet, enteresan.
Muslera'ya bakın be. Muslera'ya bakın be.
Oyuna
Maça başlayalım.
Onun bir numarası yandı. Durduran ben mi dedi, yanlış yandı bence. Evet, offside diyor.
Bana böyle silah çıktı bir lan.
Okay yerine ve Banza Draguş girdi.
Götüme girdi.
Banza şu ana kadar etkili değildi açıkçası.
Geber lan.
Banza'nın yerine de Visca oyunda.
Çöz lan bombayı, çöz.
Evet, 3 değişiklik yapmış oldu böylece, biri zorunlu. Şu ana kadar Trabzonspor.
Kazandık.
Biz de 60. dakikaya girdik.
1, 2, 3, 4, 5,
Şalay şimdi taç atışının hatalı kullanıldığını işaret etti ve el değiştirmesini istedi Cihan Aydın.
6, 7, 8. Lan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Daha doğrusu sanıyorum çok mesafe kat etti Şalay. Oradan Galatasaray yedek kulübesinde de hareketlilik var. Savic, Sol Visca gönderme düşüncesinde Taç. Edin Visca, Zubkov arda arda görüntüye geldiler. Alvaro Morata solo oyuna dahil olacak Galatasaray'da. Barış düşündüğü gibi çeviremedi.
Oğlum bu çok iyiymiş la.
Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme biraz ağır kaldı ama kaptı topu tekrar. Sonra da kaptırdı.
Bu da 6 lan.
Şimdi Torreira aldı.
Bana şunu verin.
Barış Alper veriyor.
Uf be, şunun desenine bayılıyorum.
Sara veriyor. Yunus Akgün de geldi. Sağ tarafa doğru. Orada Sara var. Sara ceza sahasında. Sara ortasını yapma düşüncesinde ama bu arada offside bayrağı da kalktı. Gördüm oynayın dedi Cihan Aydın. Şimdi Visca aldı topu. Visca bıraktı sağ çizgide Zubkov'a. Zubkov üzerine gidiyor Eren'in. Zubkov derinlemesine bir pas. Beyazıt'a doğru. Top dışarıda. Yardımcıya bakıyorum. Topu gönderecek.
Adamsın lan sen. 3-0 yeniyoruz.
Korneri kullanacak Trabzonspor. 62. dakikaya girdik. Değerli futbol severler, az önceki pozisyon buydu.
6-6 daha.
Terim arasındaki ikili mücadele. Mendy ileri doğru geliyor. Lundstram ileri doğru geliyor. Bu arada Sara'nın yerine Galatasaray
Lan yürü. Oradaymış.
Morata oyuna dahil oluyor. İlk değişikliği Okan Hoca'nın. Tribünlerde de 61. dakika sonu için telefonların ışıkları yandı. Tıpkı müzikleşen bir ritüel bu. Çift kanallı özdeşleşen bu dakikalara yönelik. Sara kenarda, Morata oyunda. Köşe vuruşunu Zubkov'la kullanıyor Trabzonspor.
Hadi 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 hadi.
3. dakikaya girdik. Cihan kanada doğru sekti top. Mustafa. Bir ortada Mustafa'da. Etkili değil ama Torreira'nın çevirdiği top. Şimdi Morata döndü. Yunus Akgün'e bir pas. Yunus. Yunus sıyrıldı rakibinden. Osimhen top istiyor.
Osimhen bir tane daha gol attı. Az siktir.
Osimhen golü. Asist Yunus'tan. Osimhen kendisindeki Galatasaray'ın 3. golünü atıyor.
Rahat be, adama bakın.
Bir kez daha çıktı.
Adam yeniyor.
Galatasaraylı taraftarları yeniden ayağa kaldırıyor. Son 3-0 yaptı. Sarı Kırmızılar Ziraat Türkiye Kupası final mücadelesinde Trabzonspor karşısında.
Vurun lan şunları.
Bir kez daha başrolde Osimhen ikinci golünü atıyor. Yunus da üçüncü asistini yapıyor Ender Bilgin. Tam bir geçiş. Tabii Morata'nın pası müthişti. Yunus hatası istedi.
Kedili olan kaçmış?
Aldı at dedi Osimhen'e.
6.
Osimhen için artık o dakikadan sonra sadece bitirici vuruşu yapmak kalmıştı.
7.
O da Bu vuruşla farkı 3'e yükseltti.
1. Koş lan.
3-0 önde Galatasaray değerli izleyiciler.
Çocukların babası benim.
Böyle seviniyor Mertens ve Galatasaray yedekleri 3-0 önde Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde Galatasaray.
Oha la, daha kaç tane?
6 Barış Alper, 46 Osimhen, 63 Osimhen. Yeniden başladı oyun. Mendy.
Adamsınız lan. 2 tane attı adam. Hat-trick yapacak neredeyse bizim adam.
Şimdi Malheiro
Ahmet arkadaşım için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
taç atışı
Bu videoyu izliyorsa onu çok seviyorum.
Trabzonspor kullanacak.
Yarın okulda onunla görüşelim bakalım.
Galatasaray kullanımında müthiş sevinç yaşanıyor.
Beni izliyorsa. Lan siktir lan. Ya.
Malheiro Lemina pozisyonunu bozdu. Şimdi etkili geliyor Galatasaray. Eren topu orta kontrol yaptı.
6.
Lola'ya itirazı var. Köşe vuruşu kararı verdi.
Hayır ya, 1-0 ya.
Galatasaraylı futbolcular final için hakem Cihan Aydın'a bak, dışarıda bu pozisyonda köşe vuruşu kullanılsın diyor Cihan Aydın. Bekleyin dedi şimdi. VAR'da kontrol ediliyor.
Ne oldu? Ne oldu? Gol mu?
Yeni Cihan Aydın bekleyin dedi.
Ama gol mu? Gol nereden çıktı? Çekil kanka, çekil. Çekilsene.
Henüz atış kullanılmadı.
Lan sikerim ben bunu ya.
Kozlowski Polonyalı var. Önündeki toprakta var. Pozisyon tekrar geldi görüntüye. Cihan Aydın hala kullanılmasın diyor atış. Biz pozisyonu izlerken Eren ve Savic. Top normal konumda mı değil mi?
Şimdi kullanılsın dedi.
Şimdi kullanın dedi.
Mustafa Çeço bu pozisyona bakacak. Tüm pozisyonlara olduğu gibi.
Bir hayli pozisyon var Cüneyt bu akşam.
Maçtan sonra Spor'da atış oyuncusunu kullanacak Galatasaray. Barış Alper topu başı topçusu. Sarı kırmızılı takımda ceza alanı içi kalabalık paslaşarak kullanıldı. Yine Barış Alper.
Lan arkamda. Piç. Kitap okuyanlar. 1. Dur o değil.
Türkiye Kupası finalinde, Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray kupa yolunda büyük bir adım attı.
1. 2. 3.
3-0 önde Sarı Kırmızılar Trabzonspor karşısında.
Ziraat Kupası'nı aldılar arkadaşlar ne? Kazandılar yani.
Sekti top Barış Alper
Bak sikterim ben bunu ananı avradını.
O da kalesine dönüyor Mert.
Kitap okuyan çocuktan 1 2 3 4.
Mert baktı arkadaşlarının dağılımına.
4 1 2 3 4 5.
Şalay'ın olduğu bölgede Şalay Klas Mustafa'dan top taca gidiyor.
Bundan 5 tane var. 1 2 4 1 2 3 4 5.
Tabii bir final maçında sevgili Cüneyt 3 farklı üstünlük çok büyük bir avantaj. Biraz daha oyunu kontrol edip tempoyu ayarlayarak
5 tane var burada da. Ananı
Galatasaray.
kazanan biziz. Hiç adam öldüremedim bu arada.
Verecek var tabii neredeyse
İki tane bundan oynuyoruz. Bir tane madin.
birlikte belki bir yarım saat var.
İlk yok lan.
Ama Batagov'un çıkması Trabzonspor savunmasında ciddi bir eksiğe yol açtı. Şalay, Osimhen'le oynadı. Osimhen defans arkasına sarktı yine. Osimhen ceza alanına girdi.
Hadi lan.
Osimhen çevirdi içeriye.
Hadi. Gol.
Yunus bıraktı. Gol pozisyonu şut.
Ha.
Dışarıya gidiyor.
El lan, el lan, el lan, el lan.
Morata bu kez itirazı yapıyor.
1
Bunu da izleyelim tekrar.
2
Osimhen iyi taşıdı topu ceza alanına. Sonrasında Morata'nın şutu.
3 4 5 6.
Top kornere gitti. Pozisyonu Yunus bıraktı.
Sen de
Pedro Malheiro'dan top dışarı
Ben Osimhen Icardi'ye golünü armağan etsene. Golünü Icardi'ye armağan et.
Şalay topun başında köşe vuruşunu kullanacak. Barış Alper Yılmaz da onun yanında.
Çocukların babası benim.
Paslaşarak kullanıyor Galatasaray korneri.
Yo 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 vazgeçtim vazgeçtim. Yo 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 vazgeçtim. Yo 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 vazgeçtim. Yo yo vazgeçtim vazgeçtim.
Ceza alanına gönderdi. Kafa Lundstram'dan top kornere gidiyor. Diğer noktadan
Çocukların babası benim.
Yunus köşe alanına doğru.
Lan hepiniz biz aynıyız lan.
6 futbolcu Galatasaray'da saydık ceza alanı içinde.
3 1 2
Şalay devam etti Yunus'a. Penaltı görüşü ön direkte kafayla uzaklaştırılan top Eren.
Ananı. Ben neredeyim lan?
Lemina'nın Lemina kalesine döndü. Günay kendi yer alanının ortalarında Günay.
Herkes ağda.
Topa sahip oldu.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Dur. Ben bir şey deneyeceğim diyeceğim ne?
Gönderdi. Morata şimdi hareketlendi. Lundstram, Morata mücadelesi istiyoruz.
Hadi lan hadi. Hadi. Ya çıktı yalnız çıktı.
Oyun alanı o top Lundstram'ın oldu.
Top çıktı.
Lundstram.
Arkadaşlar 22. bölüme kadar geldik. Ahmet arkadaşım Aziz 21. dedi. Daha o ikinci bölümde arkadaşlar ama. Bugün attı videosunu.
Kene'nin olduğu bölgeye. Nwakaeme.
Ananı adam zannettim nasıl. Gözümün gördüğü.
Köşe vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Çocukların babası benim.
Kene köşe önlerine topu o noktaya koydu.
Kur. Çöz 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 çöz.
Yes be. Kitap okuyan çocuktan 4 tane. 1, 2, 3.
Kafayla Abdülkerim uzaklaştırdı topu. Ceza alanı dışına
Ali Sürücü izleyenler yoruma kalp atsın.
takip etti o topu. Malero, Osimhen'in o noktaya hareketlendiriyor. Bir kez daha Malero topla buluştu.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorlar bunlar.
Abdülkerim o topa Eren hareketlenmişti ama çok noktadaydı.
Şöyle bir şey yapıyorlar.
Kornere gidiyordu.
Şöyle atlıyorlar, adam orada.
Trabzonspor kullanacak köşe vuruşunu.
Ben de seni öldürdüm kardeşim.
Zubkov.
Koru beni.
Trabzonspor. 3-0 önde Galatasaray. Ferdi. Lemina kafayla uzaklaştırdı.
Yes be, benim sayemde.
Döndü geriye Visca. Zubkov orada Torreira'nın baskısı var, taç.
Ver şunu.
Malero taç atışı kullanıldı. Ceza alanına gönderdi. Davinson Sanchez ayakta
Yine B'ye mi kurdular bunlar?
Osimhen'e doğru Lundstram.
Alın bakayım şu bombayı.
Taç atışı kullanılacak şimdi. Oyuncu değişiklikleri olacak Galatasaray'da.
Çöz çöz çöz. Ben koruyorum hepinizi.
Mertens. Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay giriyor herhalde arkadaşlar.
Kaan Ayhan kalesinde. 3 değişiklik birden evlendirdi Galatasaray'da.
3 4 5.
Dediğim gibi yani böyle bir
B'de mi?
Osimhen'i alkışlatıyor. Galatasaray'da tüm kulvarlarda en çok gol atan yabancı oyuncu Jardel'i geçti. Jardel tüm kulvarlarda 34 gol atmıştı. Osimhen 35 oldu. Osimhen'in bu sezonda tüm kulvarlarda en çok gol atan yabancı oyuncu
Yes be. Ano, anne, ano, ano.
Lemina,
Yine mi A'ya mı kuruyorlar? Ya. Arkadaşlar ben bir tane taktik buldum.
Taç atışı kullanılacak şimdi.
Alın bakın şunu. Aa, oradaymış.
Orada buluştu.
Hadi lan hadi hadi.
Yunus ceza
Victor Osimhen maçtan çıktı.
Uğurcan için çok kolay bir top. Lundstram.
Çöz bombayı
Mertens'in baskısı.
kazanıyoruz. 3 tane bundan arkadaşlar, bir tane konvoy. İlk adamsın lan sen.
Draguş'tan Mustafa'ya.
3-0 yeniyorsunuz. Ver lan şunu bana.
Ozan Tufan.
Vandanarı ayağımı vurdular. Poposu kocaman kafam kadar. Lakatif kuzen çakar sana. Bu kadar kuzenim.
Kendi müdahaleyi yaptı Barış Alper.
<laughs>
Kerem Demirbay, top Galatasaray'da kaldı. Pedro Manolo.
Çocukların babası benim. Tanımayanın.
Ozan
O yetti.
Şimdi top Draguş'ta Visca var karşısında cezalarına Visca çevirdi. Anthony Nwakaeme! Hayır, bayrak kalkıyor. Yardımcı bayrağı çekti.
Ya hayır ya.
Golleri
Arkadaşlar hemen geliyorum. Ya da bekleyin arkadaşlar.
geliyor görüntü. İzleyelim pozisyonu. Pozisyon bu.
<laughs> Neredeydi lan? Ha. Oha diye kızıyor mu ya? Şunu da yapayım da. Tamam tamam tamam. Sen ne dersen tamam oğlum. Oğlum bu buraya pusuyor, ben bunu ne yapayım?
Burada döndü.
Tamam.
Bir dokunuş kararı geldi.
Bu kızın adı ne olsun?
Tribünlerde bütün telefonları kale arkasında,
Lan? Gol değilmiş attıkları.
arkasında nefis görüntüler var. 3-0.
Ben niye burada başladım? Arkadaşlar Trabzonspor gol attı ama.
Uğurcan eliyle mendilin önüne bıraktı.
Gelin benim.
Mustafa Eskihellaç. Tita Mendy. Defans arkasına, Lundstram'ın olduğu bölgeye. Kerem Yusuf
Kim varsa çıksın lan.
atıyor. Offside.
Çöz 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 çöz. Mingifuse.
Offside bayrağı kalktı. İşte bu pozisyonda görüntüler geldi ekranlarınıza. Dakika 75. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası finalinde
Ake.
Davinson Sanchez
Davinson Sanchez.
bir
Ya ne alaka ya?
Sallai. Davinson Sanchez. Kaan Ayhan, Kerem Demirbay. Günay'la oynadı orada. Visca'nın baskısı.
Ünal uzun gönderdi. Orta sekti top. Morata hareketlendi. Morata topu oyun alanında tutamıyor. Taç.
Ee,
Visca. Zubkov. Son çizgiye indi Zubkov. Kalenin müdahalesi.
ver şunu bana. A mı? A mı? A mı? A mı? B mi? C mi? D mi?
Yardımcı ardından
Hmm.
Out kararı veriyor.
Lan has siktir lan.
Dışını kullanacak.
Ben bunu gebertirim ha. 100 çiziniz mi? Kuşlara pencereleri kirlettiği için onlara yem vermemeli.
76. dakikaya girdik.
Asik.
Galatasaray'ın 3-0'lık üstünlüğü devam ediyor.
Doğanın korunması için ağaç dikmeliyiz.
Barış Alper'in golü, Osimhen'in iki golü var.
Sokak hayvanlar için konan suları
Az önce de vurguladığım gibi Osimhen Jardel'i geçerek bütün kulvarlarda en çok gol atan yabancı oyuncu olmayı başardı.
tabii ki.
Bugün kaydettiği iki golle birlikte.
Adamsın lan sen. Ağaç dikmeliyiz tabii ki ablam. Nereden bildin?
Severler. Burak Türkiye Kupası'nda kenarda 3-0'lık üstünlüğü devam ediyor sevgili Eren
Bitkiler sadece çok büyük bahçelerde yetiştirilebilir. Az. Kazandık. Yok ya. Legante kuzenim çakar sana.
İleri Barış oynadı.
Bir tane daha bundan oynayalım.
Davinson aktardı. Sağ çizgide Şalay var, yine Kerem. Şalay'ın koşu yoluna doğru Roland Şalay gidiyor.
Geliyorum arkadaşlar, bekleyin bir dakika.
Şalay ortasını da yapacak. Son anda müdahale geldi. Görüntüdeki Mustafa Eskihellaç'tan. Muslera kenarda neredeyse oyundaki kadar performans sergiliyor. Jakobs oyuna dahil olacak.
Şimdi arkadaşıma vereyim bari okulda. Ahmet arkadaşıma vereyim bunu da.
Topu direğinde hareketlendi Galatasaray.
Zone Sakura mı?
78. dakika. İsmet.
Vandana. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Legante kuzenim çakar sana. Tabii ki oraya geçerim ben. Şunu şöyle koyalım. Oha lan. Şunu şöyle. Dur. Ahmet yarın gelin mi lan acaba? Şu şöyle dursun. Şunu şu silahı şöyle al. Oraya bir bomba atalım.
Sen kimsin lan? Şş kanka. Şş, gel lan buraya. Gebertirim ha seni. Leganti konsepti.
Draguş vuramadı.
Bombardino krokodilo.
Geçiremedi. Bir kez daha Mendo o bölgede. Ozan indirdi. Tek topla. Araya girdi Tarık.
Haha, adamlar gelemez oradan.
Faul işaret ediyor. Cihan Aydın bir de sarı kart. Mertens'e mi? Bakıyorum orada.
Kanka oradan adamları vur.
Hemen notlarımızı alalım o sarı kartı da.
Vurabilirsen.
Evet, Mertens'e şu müdahaleden dolayı çıktı. Zubkov hatta Kosova'sı sarı kart gördü. Biraz önce dahil oldu. Mertens'e sarı kart oyuncuları arasına katıldı.
Ya sikerim. Kim sarı kart gördü la? Galatasaraylı bir tane oyuncu sarı kart gördü.
Serdar Saatçı ve Muhammed Şen
Arkadaşlar
Trabzonspor'da.
bu maçı da yapalım. Ve bu videoyu kabartayım arkadaşlar. Time Yellow Baby'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Gelsinler şu bombayı onlar. Çekil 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 çekil.
Serdar Yana
Nasıl sikerim ben bunu, anasını avradını.
Doğu'da başladı. Sonra Koşuyor. İsmail Jakobs. Top oyundan çıktı.
Kimden ne oldu, nasıl çıktı?
80. dakikayı da geride bıraktık. Son 10 dakikanın içindeyiz artık sevgili Cüneyt.
Oğlum sağ 80 81.
Güven.
Adam direkt şuradan geleceği için.
Kaan Ayhan yine paslaşarak oyunu başlatacak Galatasaray. Kaan Ayhan. Barış Alper.
Gel kankası.
Baskı bir top attı. Başarılı geçen Topla geçemedi. Mertens. Yunus. Yunus ısırdı bu sefer. Sol kanada kalıyor top. Cihan Aydın serbest vuruşu belirledi. Galatasaray kullanacak atışı.
Ya hayır ya, tam da çözüyordum ya.
Görüşü orada olmadı Cihan Aydın. Kullanın dedi. Topu bıraktı oyuncu.
Ver şunu bana. Pompalıyla herkesi gebertirim ben.
Artık son 10 dakika.
Oha oha, Yunus Akgün'ü gitmişler. Öldürmüşler Yunus Akgün'ü. <gasps> Lan Osimhen öldü diyor Asif. İnanır mıyım? Tabii ki inanmam mıyım?
Şampiyonluğa taşıyacak Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu olacak. Bugün kupayı son 9 dakika 3-0'lık üstünlük Kupa tabii Galatasaray.
25. şampiyonluğu. O kadar da değil ya o. Arkadaşlar ben bunları ne yapayım, öldüreyim mi? Sen siktir.
Bu arada geldi, İCARDİ geçti, topu kazandı, pasını verdi.
Zaten
Muhammed Çam korner.
Lan mal mısın lan sen?
Köşe vuruşunu kullanacak Trabzonspor. Oyuna az önce girmişti Muhammed Çam.
Oğlum oyuna başlasana, oyuna başla, oyuna başla. Gerizekalı ya.
Oyun alanındaki top.
Aa, adam orada.
Bir tane ya neyse arkadaşlar. Video bugünlük bu kadar. Son videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ama haksızlık yapıyorlar kişiler ya. Ne kadar mal hilecisiniz ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenin. Ahmet arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.